Biz birbirimize ayrı slime ediyorum. Bir sana, bir bana.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bir babama, bir Linoş'a.
Kerem Asaf. Şöyle kalıplarla oynayalım mı?
Hayır.
İstemez misin?
Ya da oynayalım, evet.
İster misin?
Hı hı.
Ben kalıplarla oynamak istedim çünkü.
Ben istiyorum.
Bak kalıplarını gel ben buraya çıkartayım sana.
Tamam.
Şöyle şunları çıkartayım. Merhaba arkadaşlar. Biz Kerem Asaf'la slime oynuyoruz.
Bak. Ama anne şimdi bu eriyecek.
Şey mi, şekil mi bozulacak? Doğru söylüyorsun. Şekil hemen bozuluyor. Slime olduğu için, bu hamur olmadığı için şekil çok fazla kalmıyor.
Hep bak benimki bozuldu.
Olsun. O zaman biz de başka bir şey yapmayı deneyelim. Mesela ne olabilir?
Ben
Hı.
uçak yaptım bir tane.
Tamam.
Bir tane kalp yaptım.
Kağıt mı yaptın?
Bir tane ayıcık yaptım. Bir tane bundan yaptım. Bir tane şundan yaptım. Bir tane bundan yaptım.
Kerem Asaf!
<gasps> Benimkinden mi?
Kocaman bir slime paraşütü.
Evet.
İçine bir tane ev atayım mı?
Ben de atacağım.
<gasps> Allah! İçine attık. Dur, hepsini birden atma, patlamasın. Woo, patladı be. Tüh ya. Çok güzeldi.
Keşke içine slime atsaydık.
Evet, sonra da onu deneyelim. Hadi otur.
Aa!
Olsun, bir şey olmaz. Otur.
Evet.
Heh. Şimdi tekrardan bir balon yapayım.
Ben de balon yapayım.
Yap bakalım.
Ben de balon yapayım.
Sırayla deneyelim. Hı?
Ben de balon yapayım.
Hadi yap bakalım. İstersen benim slime'ımla balon yapabilirsin. Tamam.
Ya niye patlıyor?
Patladı. İçine köpük koyduğun için patlıyor. Arkadaşlar ben slime'ıma köpük koymadım. Kerem Asaf köpük koymak istedi. Kerem Asaf'ın slime'ı köpük koyduğu için patlıyor. Benim slime'ım patlamıyor.
Oldu mu? Patlayacak.
Ya!
Evet, patladı. <laughs> Bakalım ben de yapayım bir. Hadi sıra bana geçsin. Bir kere ben balon yapayım.
İkimiz aynı anda.
Aynı anda olmaz, karışır slime'larımız.
Anne.
Oldu oldu. Ben de yaptım.
Evet.
Benimki patladı ama dur, olmadı. Seninki de patladı.
İkimizinki de patladı. İkimizinki de bantladı.
Patladı. Hadi annem otur. Şimdi bana izin ver, ben yapayım bir tane. Sonra sen içine slime at.
Ben mi?
Hop. Olmadı.
Kendimin içinden mi atayım?
Hayır tabii ki de. Köpük karışır, sonra ben de balon yapamam.
Anne.
Aa, çok güzel oldu. Bu sefer başardın bence, patlamayacak. Patlamayacak, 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 patladı be.
Ya!
<laughs>
Ama
Ama ben sana söylemiştim, içine köpük koyma patlar demiştim.
bir dahakine koymam.
<laughs> Bence de koyma. Aa!
<laughs> Vermeyeceğim.
Ver slime'ımı. Slime'ımı. Şunları bir kaldıralım şuradan da. Slime'ımı alayım. <gasps> Oldu oldu.
Oldu.
Of ya. Kerem Asaf, bence seni...
Bu sefer bana güven.
Ben sana zaten güvenirim. Of ya Kerem Asaf.
Hı.
Ama neden patlattın benim slime'ımı?
Dur.
Ah be. Hadi bir kere daha dene, sana güveniyorum. Bu sefer olacak.
Hı hı. Arkadaşlarım bana güç verin, bana güvenin. Ben balon yapamıyorum artık.
Yaptın işte, arkadaşların sana güç verdi. Oh be.
Yine güç vermediler.
Yine olmadı be. Hadi bana güç verin, bu sefer ben yapayım. Sıra bana geçsin mi? Bir tane yapabilir miyim? Beyefendi. Hiç bana izin vermiyor. Hiç yani öyle bir imkan yok. Vermiyor, izin vermiyor bana. Kerem Asaf. Bir kere yapabilir miyim anneciğim? Tamam, artık sıra bende. Hadi değişelim, al bununla dene bakalım. Ben de onunla deneyeyim. Ne dersin?
Olur.
Çek ellerini. Kollarını sıva. Sıva kollarını. Başaracaksın. Sana inanıyorum. Ben inanıyorum sana gerçekten.
Aa bak al. Boncuk.
Olmadı. Tekrar dene.
Bu da boncuklu olmuş.
Hayır. Birkaç tane kaçmış içine seninkilerden.
Hı hı.
Oo, patladı ya. Tamam, sıra sende hadi. <gasps> Çok güzel oldu. Bence bu patlamayacak.
Evet.
İçine slime atabiliriz.
Ya.
Oo, tekrar yap. Otur.
Tam atacaktım, patladı.
Tekrar yap. Olsun, tekrar yap. Bir şey olmaz.
Bir daha sen, slime, bir daha sana slime olarak çizgi film diyeceğim.
<laughs> Slime'a çizgi film mi diyeceksin?
Evet.
Neden?
Ceza olarak slime'a çizgi film.
<laughs> Ne güzel bir cezaymış bu. Bence slime memnun olur çizgi film olmaktan.
<laughs> Memnun olma slime.
Memnun olacağım Kerem Asaf. Hiç kusura bakma.
Olsun, al al al.
Ya ağlarım o zaman. Bana vurma. Vurmak çok kötü bir şeydir.
Ben sana vuracağım.
Vurma. Hiç güzel bir şey değil.
Senle balon yapacağım.
Tamam, balon yapabilirsin.
Sen de mi?
Evet.
Dur anne.
Durdum anne. Olmadı.
Allah. Tam olacaktı, olmadı.
Hadi otur da yap.
Oldu oldu.
Oldu oldu. Bir tane ben atacağım.
Hayır.
Lütfen bir tane atayım ne olur.
Tamam.
Aa, patlıyor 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 patlıyor. <laughs> Patladı.
Bir daha yapacağım. Kendisi patladı.
Artık slime'ımı alabilir miyim?
Hayır.
Neden?
Çünkü ben oynuyorum şu an.
Ama ben kendi slime'ımı istiyorum artık.
Hayır.
<gasps> Çok güzel oldu bu sefer. Hayır, o patlatır onu.
Dur.
O patlatır onu. Yapma, bunu yapma.
Patlamaması için.
Hı, anladım şimdi.
Şunu da şöyle koyalım.
Tamam mı? Oldu mu? Hadi şimdi içine slime at. Patlatma.
Bu gayet başarılı oldu bence.
Anne girdi, girdi, içine girdi.
Girdi mi? Ama patlıyor sanki. Sönüyor gibi geliyor bana. Ne dersin?
O zaman patlatın.
Patlatma, dur. Evet, sönüyor. Tüh ya.
Tüh ya.
Kerem Asaf, şöyle bir şey deneyelim mi?
Ne?
Bak şimdi. Bunu topla. Topla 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 slime'ı. Topla topla topla.
Anne ben oynayacağım.
Tamam, topla slime'ı. Ondan sonra o aynayı al. Atmayaydın iyiydi. Neyse. Bıçağı al. Oradaki bıçağı al. Allah aşkına gül. Allah aşkına gül. Ne olur. Bak şimdi.
Ne olur gül.
Allah aşkına gül. Kerem Asaf.
<laughs> Ne olur gül.
Ya bir şey anlatıyorum.
Hı.
Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bu bıçağın üstüne hop balon yapacaksın.
Tamam.
Bakalım başarabilecek misin?
İkisini de yapacağım.
Şöyle yapalım. Bakalım ben yani düşmeye de iyiydi.
Yapacağım. <laughs>
Hadi gel hadi. Of.
Ne oldu? Ne oldu?
Kırdın kırdın.
Allah taçıyor. Slime taçıyor.
Kaçmasın.
Allah.
Ver onu ver. Bebişin saçlarını yolmuşlar. Hadi. Bu arabanın üstüne mi yapacaksın?
Allah. Evet.
Tamam hadi yap bakalım.
3 tane arabanın üstüne yapayım mı?
2 tane arabaya yap tamam mı artık? Ama bir tane de uçağa yap.
Tamam.
Ah.
Ver. Bir tane de arabaların yapayım.
İşimizi zorlaştırıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Oldu canım. Oldu paşam. Olmaz tabii ki de öyle bir şey. Mümkün mü?
Slime'ı çek.
Kerem Asaf.
Hı.
Olmaz annem böyle. Bu kadar büyük bir balon yapamayız.
O zaman şu tasarımı çekelim. Şu maviyi de, şu mavi arabayı da alalım.
Olmaz yine de çok.
Ama
Dene. Olursa olsun ama tamam dene ama olmaz.
o arabayı da var.
Dene.
Olmazsa bir sürü yapmam.
Tamam dene bakalım.
Olursa bir sürü yapamam. Olursa bir sürü yapmam.
Dene bakalım o zaman.
Olmadı tabii ki de.
O zaman biraz arabasını çekeyim. Biraz arabası çekeyim. Anne, o mavi arabayı ver. Ver. Heh, bu da olur değil mi?
Evet, böyle olabilir.
Olur. Ya da sadece şu arabaları deneyelim.
Olur, öyle de olur. Hadi bunu başarabileceğine inanıyorum.
Evet.
Şöyle yapalım. Maalesef. Bir kere ben deneyebilir miyim?
Hayır. O zaman sen şu kırmızı arabayı dene. Ben de şu mavi arabayı deneyeyim.
Hayır, ikisini birlikte yap.
Tamam. Ama sonra sen yap.
Tamam. Bak şöyle yap bak. Bana bak. Şöyle iki yana doğru aç. Hop. Gördün mü? Böyle. Olmadı.
Allah.
Ben deneyebilir miyim bir kere?
Tamam.
Hadi.
Dur, toplayayım be.
Topla bana ver. Hadi. Yapıyorum.
Hadi.
Hop, başardım galiba.
Bir daha. Anne, şimdi Allah.
Otursana bir. Kerem Asaf bir kere kameraya bak.
<laughs> Bak.
<laughs> Gördüm, patladı. Haydi bakalım.
Merhaba sana arabaları.
Kerem Asaf bir şey söyleyeceğim. Hadi arkadaşlarına bay bay yapalım da videoyu kapatalım artık.
Ama sonra kendim sordum.
Tabii ki de sonra da biz devam edelim oyunumuza.
Anne bu puzzle challenge.
Ya bu tabii ki de slime oyunu. Ne challenge'ı ne puzzle'ı ya.
Puzzle challenge.
Slime oynuyoruz.
Puzzle oynuyoruz.
Slime oynuyoruz.
Puzzle oynuyoruz. Bay bay arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni YouTube kanalımdan abone olun. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.